Merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz.
Ama niye uzun bir ara? Onun açıklamasını yap izleyicilere. Neden video bu kadar uzadı?
Arkadaşlar. Evet, aramızdan bir dost ya eksiliyor ya da bir dost daha katılıyor. Sefa nişanlanıyor.
Nişanlanıyorum <laughs> chat!
Kralı çek, çek, kraliçeyi çek, çek. Telaşındayız arkadaşlar şu an. Zaten gün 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 üç dört gün beş gün bunların hepsi vlog size tekrardan kesit olarak gelecek. Şu an berbere gidiyoruz. Damat tıraşı olmaya. Yüz. Evet arkadaşlar, şu an berbere geldik.
Selamünaleyküm.
Hi guys bro.
Ay bye.
Birinize birinize üzerine gidip yanına
Mastercut.
Kapat.
Hello Kitty.
Sigara.
Damat da hemen bir sigara.
Asıl bomba geliyor.
Bu çocuk nedense ben videoyu açtım takdirde sigara diyor direkt. Anlamsız bir şekilde.
İpler yanaklarımı alacak.
Şenol buralara Şenol buralara pipetle çiçek falan koy şuraya.
Arkadaşlar.
İpin içine de şey koy çünkü Allah'ım.
Birazdan.
Arkadaşlar <laughs> Hey abi, tıraş fiyatları durumda şu an.
Hı?
üç aşağı beş yukarı izleyenleri bahsedelim. Mastercut olarak reklamımızı yapalım ama.
üç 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 izler koduyla gelen herkese yüzde on beş indirim.
Saç sakal altı yüz.
Sözünü ver.
Ne indir lan?
Evet, sözünü alalım.
Sözünü ver. Kameraya dön, sözünü ver.
Tamam söz. Söz. Cilt bakımı da hediye.
üç izler. Ne?
Cilt bakımı da hediye.
Cilt bakımı da hediye. Hadi bakalım.
Oo, paket paketli koydu yanına. Güzel. Hakan Bey, siz nereye yaşıyorsunuz?
Ben geliyorum şimdi.
Tamam canım.
Sen ne istiyorsun?
Soda, soda var.
Amına koyayım, takıldık kaldık burada ya.
Bak orada en alt çekmecede poşetin içinde ceviz var.
Ceviz mi?
Tamam ceviz de.
Renk konusu ne? Kırmızı yapıyor.
Hı.
Komple mi? Geçici mi?
He.
Evet, Hakan'ın kafayı kırmızı yapıyoruz, hadi bakayım.
Bak kırmızıya boyuyorum ya şimdi, yıkayınca geçiyormuş. Geçiyor değil mi abi?
Geçmez o ya. Ben nişan öncesi öyle şeyler yapma zaten sakalı kestik amına koyayım. Nişandan sonra ne bok yiyeceksen ye.
Abi geçiyor değil mi?
Ya hani senin geçiyor. Hani senin nişandan böyle saçları gri yapacak.
Yapma.
Dur oğlum saç kesiyorum.
Oğlum.
Geçiyor mu?
Kesiyorum.
Geçiyor mu?
Onu yapabilirsin.
Geçiyor mu?
Geçiyor mu?
Geçiyor.
Abi bak satışırım ben.
Geçmiyorsa bana sıkma da.
Ver.
Kameraya aç, kameraya sık, kameraya gel gel. Ey, sarı kırmızı en büyük cimbo hani.
Açık mı?
Şey kına gibi oldu amına koyayım.
Diğerini getir.
Abi ne yapıyorsunuz?
Dur.
Abi ne yaparsın be ya? Üç beşe döndüm ha.
Az dur, bu taraftan da ben atayım onu.
O hangi renk? O da mavi ama.
Mavi. Gel.
Oo dur. Şuradan böyle.
Abi çıkmayacak mı? Sen niye öyle söyle söylüyorsun?
Kanka.
O mor oldular Ahmet.
Aşağı doğru yap ya, aşağı doğru aşağı. Adamın amına koyayım.
Aa, bulamayın yeter.
Öyle ne biçim kokuyor lan bu?
Oğlum biber gazı yiyorum sanki polisten. Biri şöyle yapsın bana. Anladınız.
Farklı oldu ha.
Az, az dur kamerayı çek.
Diğerini değil.
Az kamerayı çekmem lazım.
Oğlum harbi iyi oldu ha.
Ortaya da bir şey lazım ama.
Bak şimdi şöyle oluyor bak.
Siyah var mı siyah?
Bir, iki, üç. En büyük Trabzon.
Orada o adam var.
Gibi yani. Bu, bu arada var, Trabzon taraftarını desteklemedim.
Adam hamsi oldu amına koyayım.
Evde
Adam hamsi oldu amına koyayım.
Zık!
Abi sen
Tamam sen de bunu. Tabii ki. Gel kardeşim.
Abi benim arabayı da açacağım mı?
Açacağım kardeşim.
Oo, dur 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 dur.
F Yalçın hoş geldin.
Seni de alabilir miyiz?
F Yalçın hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yırtın!
Yine yaptı yapacağını.
Bu sefer istemeye değil, komple aldık.
Arkadaşlar nişanlanıyorum. Eğlence başlasın.
Vedalar zamansız olur, anlayamazsın. Gelen giden otur zaman sorgulayamazsın. En kötü günümüz böyle olsun inşallah.
Gruptan ayrıldı.
Ver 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 ver. Biz de böyle. Dön.
Abi onu nerede meşale?
Gel.
Hadi gel.
Kuvvetli alkış rica ediyoruz değerli misafirler. Bir kuvvetli alkış daha rica ediyoruz değerli misafirlerimiz.
Sefa abinin şu an nişanındasın.
Evet, şöyle çiftimizi bir kuvvetli alkış rica ediyoruz.
Duygu ve düşüncelerini alalım. Sefa abi seviyor musun?
Hiçbir yere göndermeyeceğiz. Salondaki diğer çiftlerimizi de dansa vereceğiz.
Alkışlıyoruz. Aferin.
Lütfen bu güzel çifti yalnız bırakmayalım değerli misafirlerimiz.
Deixa, sabe, o Guga vai analisar. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Eu tô vidrado em você. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın.
Allah tamamını erdirsin. İş.
Kanala abone olmayı
Kanala abone unutmayın, takip etmeyi unutmayın.
En kötü
Oğlum artık bak abone olun bak, izlemiyorsunuz, izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz.
O zaman.
Abone olun.